Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle GTA 5 bölüm 1 ile karşınızdayım. Gördüğünüz üzere Michael'dayım arkadaşlar. Ben biraz ileriye geçtim yani o bıraktığım yerden sonra biraz kastım ben oyunu. Canım sıkıldı, böyle oynayayım dedim, böyle yeni kar açmak yerine buna devam edeyim dedim. Zaten çoğunuz aynı yerleri biliyorsunuz. <clears throat> Michael'dayım gördüğünüz üzere. <clears throat> Hemen Michael'ın arabasına binelim arkadaşlar. Hemen hemen öbür görevimize gidelim. Bizim şey arıyor. Hani o ilk başta konuştuğumuz şey var ya. Psikolog mı diyoruz? Ne diyoruz biz ona? İşte siz ne diyorsanız odur. O arıyor. FPS modunu oynayacağım araba sürerken. Çünkü fazla kasmaması için oynamam lazım böyle. Psikolog ha psikolog. Şimdi bir dakika bir haritaya girelim arkadaşlar. Yabancılar tuhaf insanlar. Bu öbür bizim zencinin görevi. Minecraft'ta okudum lan. Yok artık. Harbi Minecraft'ta okudum ha. Ulan var ya. Öyle bir fail dedim ki. Başka ne var lan, 20 tane ha. Lester'a gidelim. Soygun görevi hazırlayacak Lester. Bir tane adamın evine falan basıyoruz. Galiba siz oraları bilmiyorsunuz. Ben ilk bölümde çekmedim oraları galiba. Ben sana anlatayım işte, bir tane adamın evine falan basıyoruz arkadaşlar. İşte adam bizim karıya pompalıyor bizim evde. Bildiğiniz çöküyor yani. Sonra işte o bizim zenciyle Michael'ın evine falan geliyoruz. Adam kaçıyor. Kovalıyoruz, adam bir eve gidiyor falan filan işte. Arabayı eve bağlıyoruz. Evi çekiyoruz, evi falan yıkıyoruz. Sonra peşimize mafya falan takılıyor arkadaşlar bunun peşine. Şimdi o mafyaya borcu ödemek için arkadaşlar bir soygun falan yapmamız lazım. Bu yüzden Lester diye bir arkadaşımız bize yardım edecek. O Lester'da hacker gibi bir şey. Yukarıdan mı gideceğim? Evet, yukarıdan gideceğim. Hemen böyle takalım. Ulan bak şimdi şey oluyor, yine takılmalar başladı arkadaşlar. Neyse. Bir şey olmaz ya, takılsın ya. Yeter ki çekeyim de ben. Takılsın ya, bir şey olmaz. Yeni arkadaşlar yeni mikrofon alana kadar. Şurada ne gördüm? Uf uf uf. Ne zıpladık be. Dıt dıt dıt. Buraya bir tane şarkı koyacaktık. Çok güzel olacaktı ha. Ay lan düzelt arabayı. D D D D D D D. Oğlum ne indik lan aşağıya öyle.
Şu an düzeltiyorum arabaya. Düş lan artık. Düşmedi. Gölgesini görüyoruz ve düştü. Uf. Çok güzel, çok güzel. Bu da mı göreviydi? Neyse şuradan gidelim. Yan yan gitmek de güzel lan. <clears throat> Ama şuradan yol vardı lan. Ne oldu yola? <clears throat> Yine köprüye çıkacağız galiba büyük ihtimal. Neyse, atlayışımız da güzel oldu. Bir atlayış yapmış olduk. GTA 5'te böyle bir şeyler koyacağını hiç sanmamıştım. Öyle bir şeyler falan videosunu falan görmemiştim ben. Daha ilk defa görüyorum o atlayış yerini. Ben de sizlerle beraber atladım işte. Ve hep beraber atladık. Çok güzel bir atlayış oldu. Başarılı bir atlayıştı. Araba ters maç dönmedi. Yani arabayı da çizmedik etmedik fazla değil mi? Arabada sıkıntı yok ya. Luna Park'taki gibi sürüyoruz. Şurada hırsızlık olmuş. Haberin hemen şu sağ tarafta. Sen misin lan? Ne oldu bro? Bana ne oldu oldu. Öldün geberdin işte, bitti. Sen de kurtuldun, ben de kurtuldum. Geldik evine, atlamamız daha iyi olmuş, direkt geldik. Arkadaşlar bu sokakta bu arada çatışma falan başlatabiliyoruz, haberiniz olsun. Ben PlayStation'da denemiştim bunu. Çatışma falan başlatabiliyorsun yani. Burada bir kişi öldürsen bütün birden adamlar çıkıyor. Hele akşamları dolaşıyorlar. Lester'ın evi buradan yok, şuradan giriyoruz. Lester'ın evi burası. Ama kapı nerede bro?
Burası değil. Şurası olması lazım. Açsana lan kapıyı mal. Lan ne yapıyoruz? Aslında buradan girmemiz lazım. Evde falan mı yok lan acaba? Oğlum aç lan kapıyı. Lan aç lan kapıyı. Adam sen aç lan kapıyı. Oğlum camlarını kırarım lan senin. Amına. Kır lan camlarını şunun. Kır lan camlarını. Kır camını. Ulan Lester, ulan Lester. Neredesin orospu pezevenk? Ya yeter ama ya. Ha. Geldik. Ha şimdi ben daha görev almamışım arkadaşlar. Görev aldıktan sonra devam edeceğiz. Şimdi daha görev alacağız. Yardıma mı ihtiyacım falan var işte. Burada mafya falan atıyor. Mağazaya falan gidip üstüme giyinecek şeyler almam lazım. Sokaktan güzel bir araba bulalım ona gidelim ama. Şu mu bu mu? Buna gidelim. Sus lan. Bak görüyor musun, ben şu an basmıyorum arkadaşlar, kendisi oynuyor. Şöyle oynarsak. Şu an ben oynuyorum farkındaysanız zaten. Ben sonra benim oynamadığım zamanları söyleyeceğim, sonra fairlik maillik olmasın kendisi yaptı diye söyleyeyim ben arkadaşlar da sonra inanmamazlıktan geliyorsanız siz bilirsiniz yani. Bu arabadan çok güzel ses çıkıyor ha. Sizi dinlettiremiyorum ya, lanet olsun. İlkten sesleri kapalı yaptım arkadaşlar, kusura bakmayın. Öbür bölüme sesleri açık yapacağım ya. Kulaklıktan dinlediğim için. <clears throat> Yeni mikrofon alana kadar 3. video çekmeyeceğim arkadaşlar. Yeni mikrofon alayım, öyle 3. video çekeceğim. GTA 3 çok sevdiğiniz için ikinci bölümü çekiyorum. Yoksa çekmeyecektim yeni mikrofon alana kadar. Bu yüzden öyle idare edeceksiniz artık. Şu arabada yakıyormuş. Aslında dur lan. Biraz eskilere dönelim değil mi? Kanka dur, gitme be, gitme be.
İbne ya. Oğlum arabamı alayım lan bari, durun da. Uuu, teybimiz falan yandan falan bakabiliyoruz. Dışarı çıkamıyoruz lan. Trafikteyiz lan. Arabadan çok fena ses çıkıyor ya. Dinlemeniz lazım bu sesi. Ulan bak şu an ben oynamadım. Şu an yine basıyor daha benimkileri. Heh. Şimdi düzeldi. Bak şu an yine gitti. Heh, geldi. Böyle dönüşlerde falan oluyor. Evet, ah pardon, bakar mısınız? Şimdi abi. Şuraya bir bakalım. Bu güzel abi. Tamam mı? Oo, bu da güzel. Ava gidiyormuşuz gibi oldu ama. Hadi kardeşim. Şöyle bir yanına geleyim. Oo. Vallahi ne karıymışsın ya. Bir tane vuramıyor musun onu? Bir tane. Konuş şunu. Bakamıyoruz. Gidek. Kendini yaktın karı. Seni bulduğum yerde öldüreceğim. O karıyı unutmayacağız arkadaşlar. O karıyı gördüğümüz yerde öldüreceğiz. Ve dediği yere gidelim.
Hızlıca bir gidiş yapacağım. Çarpsak da gideceğim ben hızlıca. Bak ya. Abi ben bastığım zaman basmıyor, ben deli ediyor ya. Bak şu an yeniden gitti be. Şu an gitti. Şu an yok. Şu an vefat. Heh, yeni geldi. <clears throat> Ulan bak kastı şu an. Heh, güzeldi. Bazen de hiç lag olmuyor, kasma oluyor video çekince. İn arabadan da oğlum gidelim. Geçemiyorum ama bu hikaye yerlerini ha. Şimdi burada temizlik falan yapacağız arkadaşlar. Bir şey çalacağız, gideceğiz. Buraları ben yaptım, hatırladığım için yine de söylüyorum. Buraları zaten biliyorsunuzdur yani GTA 5 videosu falan izlediyseniz. Yukarı çıkıyoruz. Şimdi sonra bak görüyor musun, kare yapıyor pezevenk. Bak yürüyemiyor. Bunda bazı böyle bug'ları var. Ha, virüs varmış. Kapattıkça yeniden geliyor arkadaşlar. Şu an bilgisayarı ha, kapattık. Bak ya. Şu an bilgisayar kullanıyoruz arkadaşlar. Normal bildiğimiz GTA'da bilgisayar kullanıyoruz. İmha et. Tamamdır. Hadi lan.
Telefon içinden bir şey falan alıyor, değiştiriyor, değiştiriyor. Prototip midir öyle bir şey alıyor. Pil gibi bir şey ama yani çok değişik bir eşya. Ben şimdi size ne olacağını söylemiyorum arkadaşlar. Şimdi biz eve gideceğiz. Oraları söylemeyeceğim arkadaşlar. Şimdi daha ne olacağını söylemeyeceğim. Şimdi komedi anlar. Şu an benim orada pil mil dediğim de yanlış. Şimdi göreceksiniz her şeyi. Şimdi benim buradan çıkmam lazım. Şimdi buradan çıkmıyoruz değil mi? Buradan çıkıyoruz. Şunlara bir tane vurayım da kızlar yavşanmasınlar pezevenk. Oğlum hayırdır lan? Oğlum ne yapıyorsunuz lan deliler? Oğlum hayırdır? Bir tane vurabilsem şuna var ya. Oğlum gel lan buraya. Neyse. Gidelim de karının yanına oturak bari biz de ya. Oynayabiliyoruz mu lan bunları? GTA San Andreas'ta falan oynuyorduk ya. Hani lan buradan çıkış ha burada. Hadi görüşürüz kanka. Bak görüyor musun pezevenge? Tam bir kaşarlar ya. Tam bir kaşarlar ya. Açmaya gerek yok, özürlü. Koş. Bu araba kaçmaz. Uf. Araba çok fena. Arabayı alıp kaçıyoruz. O araba harbiden çok fena ve ben bozdum şu an bu arabayı. Ama abi bak şu an ben oynamadım. Şu an ben oynamıyorum. Şu an ben oynuyorum. Beyler ama şu bende şu duraklatma sıkıntısı olmasa çok rahat bir araba kullanacağım da kullanamıyorum. Bak şu an ben oynamıyorum. Şu an hala ben oynamıyorum. Bak şu an oynuyorum. Bak. Bak görüyor musunuz? Bak bıraktığım an devam ediyor bazen. Bak gör şu an devam etti.
Evimiz burası zaten. Aç lan kapıyı. Bu arabayı Şimdi bu kızı zaten arkadaşlar. Bu kız arkadaşlar.